İyi akşamlar dostlar. yirmi beş Kasım iki bin yirmi dört seans açılmadan önce dokuz on bir gece kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi, bildirimi geldi arkadaşlar. Hisse hangi hisse hemen bakalım. İpek Doğal Enerji Kaynakları Araştırma Üretim A Ş olarak karşısına çıkıyor arkadaşlar. Ne demişler? Bakın yirmi iki Kasım iki bin yirmi dört tarihinde yani Cuma günü İpek Doğal Enerji Kaynakları Üret-, e, Araştırma Üretim A Ş payla ilgili olarak kırk sekiz lira doksan kuruş ve kırk dokuz lira altmış T L fiyat aralığından ki hisse arkadaşlar bugün elli bir lira on beş kuruştan kapattı, yüzde üç artıda ve gün içerisinde elli üç lira elli kuruş neredeyse tavana yakın bir arada çıkmışlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim, biraz gevşeme yaşadı gerçi de ondan sonra da yani neticede Cuma günkünden biraz artış. Ee, bir milyon beş yüz doksan beş bin iki yüz dört T L toplam nominal tutarlı, yani bir milyon iki yüz beş yüz doksan beş bin adet hisse almışlar gözüküyor. E, bu işlemle birlikte İpek Doğal Enerji Kaynakları Üret-, Araştırma Üretim A Ş sermayesi payları yüzde beş nokta altmış nokta altmış doksan üç sınırına ulaşmıştır diyor arkadaşlar. Alan kim? Mehmet İlker Soylu ki arkadaşlar tavan tavan giden bir hisseden bahsediyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam beş veya altı gündür sürekli yükselişte ve bunun en az üç dört tanesi de arkadaşlar tavandır diye hatırlıyorum. Gayet de hızlı giden bir hisse diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani e, bakalım nerede durulacak hep beraber göreceğiz. Şu anda e, alan kişinin arkadaşlar on dört milyon beş yüz yetmiş iki bin iki yüz dört adet hissesi oldu, onu da söyleyelim. Hayırlısı olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.